Galatasaray'la Çaykur Rizespor maçında statta görevlilerdi ancak tahliye kapısını açtılar. Biletsiz onlarca seyirciyi içeri aldılar. Kara borsacıyla anlaştığı tespit edilen iki görevlinin kimliği güvenlik kameralarından tespit edildi. Galatasaray Spor Kulübü'nün de şikayeti üzerine polis iki görevliyi gözaltına aldı. Biri tutuklandı.
Stat görevlisi kara borsacıyla anlaştı. Biletsiz taraftarları tahliye kapısından tek tek böyle maça soktu. Görüntüler geçtiğimiz cumartesi akşamından Galatasaray Çaykur Rize maçı öncesinden. Maç 21.30'da başlıyordu. İddiaya göre taşeron firma adına çalışan bir kişi arkadaşı ve kara borsacıyla anlaştı. Taraftarı kaçak yolla para karşılığı stada aldı. Öyle 3-5 kişiyi de değil, önce 6, sonra 9, sonra 11 kişi 49 numaralı kapıdan içeri aldı. Aynı kişi bu kez gişelerden 3-5 kişi kartıyla içeri soktu. Galatasaray yönetimi şikayetçi oldu. Polis tüm kameraları bir bir inceledi. Polis iki kişinin evine baskın düzenledi. Gözaltına aldı. Kara borsacı ise evinde yoktu. Yakalamak için çalışma başlattı. Evinde 3 tane akreditasyon kartı ele geçirilen görevli tutuklandı. Diğeri ise kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.